Şimdi hocam en çok İstanbul grubundan şöyle bir soru geldi. Hani biliyorsunuz gündemde savaş var. Hani herkes için aklı fikri hani İran savaşı büyür mü, Türkiye'de içine girer mi?
Evet.
Bu numerolojiyle hani böyle şeyler de döngüsel olarak hani en azından şu anda Türkiye'nin böyle bir döngüsü var.
Evet. Hı hı.
Bu frekansı yayıyor filan hani diyebiliyor muyuz?
Evet.
Bunu onların da bu ülkelerin de kuruluş tarihlerinden bunu hesaplayabiliyor muyuz? Yani en azından böyle bir döngü var mı? Bunu görebiliyor musunuz numerolojide?
Tabii hesaplayabiliyoruz. Öyle bir döngü var.
O zaman biz mesela İsrail 14 Mayıs, evet 14 Mayıs 14.05.1948
Yazalım hemen. Evet.
İsrail'in kuruluş tarihi.
Evet.
İran 1 Nisan 1979.
1979.
Evet, 1 Nisan 1979.
Tamam.
Türkiye zaten işte 29 Ekim 1923.
29 Ekim. Evet. Evet. Şimdi zaten öncelikle bir hedefleri bir tespit edelim. Sayıların zaten tümünü, tarihin tümünü topladığımızda hedefi buluyoruz. Mesela diyelim ki o ülkenin, İsrail'in mesela hesapladık. Ne yaptık? Onun döngüsünü hani o hedefine acaba yani o hedefi bulacağız. Sonra döngüsüne bakacağız.
Yani İsrail'in kuruluş tarihinden aslında o ülke hangi hedefe doğru kuruldu onu bulacağız.
Evet. Hedefini bulacağız. Evet. Aynen o şekilde. Hemen bakalım.
İsrail'in kuruluş tarihinden İsrail'in kuruluş amacı, hedefi, yani İsrail ruhu, bunun güdüsü ne, hedefi ne? Ona bakıyor şu an.
Yani onunkisi 32'den 5 çıktı.
Ebru Özen.
Yani 32'den 5 dediğimiz şöyle ki ben popüler olayım. Yani ben askeri şeyle, savaşla işte ben karşı tarafa şey yapayım yani 3, 32 ya çünkü. 32 olduğu zaman hani 3'te bir disiplin uygulayayım karşı tarafa. Hani karşı tarafa bir savaş açayım. Karşı tarafın her şeyini hani yaratım gücünü de alayım ve popüler olayım.
Peki İsrail bunu illa böyle yapmak zorunda mıydı? Yani mesela 3'ü illa böyle mi yapmak zorundaydı İsrail?
Evet. Hayır, illaki öyle şekilde yapmak zorunda değildi. Mesela şöyle olabilirdi. Diyelim ki 2'de karşı tarafa verici. Mesela daha fazla doyurup besleyen, büyüten bir halk olabilirdi mesela veya devlet olabilirdi 3'te. Neden? Çünkü o zaman yardım elini uzatacaktı. Yaşam enerjisini yükseltecekti karşı tarafın insanının tam tersi bak. Savaş enerjisiyle barış enerjisi. Yani eğer ki evet yani negatif tarafından biraz.
Yani 32'den 3'ü, 3'teki 3'ü nasıl kullanmalıydı? Hani ilk 3.
Evet, evet.
Hani 32'den 3 ya. O ilk 3'ü nasıl kullanmalıydı?
O işte İnsanlara biraz daha enerji katacaktı. Yaşam enerjisi katacaktı. İşte yardım edecekti. Yardım eli çünkü hayırsever olur 3 sayısı.
Üçün pozitifi hayırsever olur diyor Ebru Özen.
İkinci, evet tabii. İki de zaten karşı taraf olmuş oluyor.
İki de karşı tarafı düşünmek, paylaşmak diyor.
Tabii tabii aynen o şekilde. E ne oldu bu sefer?
Ama bunu uygulamayıp negatifine düştüğünde nasıl oluyor dediniz hocam?
Aynen. <laughs> Aynen negatife düştüğünde ne oldu? Savaşlar açılabilir. Karşı taraf bastırılabilir ve bundan getirilen halk kendilerine tabi olabilir. Ve işte popülaritesini arttırabilir. Hakimiyet kuracak yani.
Peki bunun ki Kabala'yı ve büyüyü çok kullandığı iddia ediliyor. Numerolojide bu gözüküyor mu sizce?
Şimdi zaten tabii 5 sayısı astral olduğu için astral aleme çıkma yetenekleri olur ki zaten mesela isme baktığımız zaman da gene bir 19'luk görüyoruz yani.
İsrail'de.
Evet.
19.
O şekilde yazıldığında gene bir 19'luk görüyoruz. Ama bu kötüye de kullanılabilir. Yani hep iyiye kullanılacak bir şey de yok yani. Hani pozitifi veya negatifi olduğu için bu sayıların negatifini kullandığı burada gözüküyor yani. Yani negatife o da işte tam tersine şifa olmak yerine şifacılık insanlara hani hizmet etmek yerine tam tersi insanları şifadan mahrum bırakıyor.
19'un negatifi nedir hocam?
Yani şifasını kesiyor, yaşamı enerjisini kesiyor, işte zor duruma düşürüyor gibi mesela canına kastetmiş oluyor. Yani 19 gene hepsinin negatif pozitif tarafları var.
O zaman diyoruz ki
Zalim olabiliyor yani.
İsrail Cumhuriyeti diyeyim.
Cumhuriyeti tabii.
32'ye 5 kader yolu ve 19 frekans isim sayısı.
Ama şimdi mesela şöyle ki tabii ki zaten 19 topladığımızda 10 ve 1 yapıyor. Yani 10'dan gene 0 attığımızda 1 yapıyor. Yani bir işte lider olması. Yani gene hakimiyet kurup bir yani ben lider olayım. Amaç hedef bu yani burada.
Peki
İsimde öyle ve isimde o 5 ya bütün yani halka hakim oluyor. Yani bütün halkın, insanların halkına hakim oluyor. Çünkü bir isimde bir var, doğum tarihinde 5 var. Yani o ele geçirilmiş o liderliği popülarite yani devrimler getirerek yapayım. Çünkü 5 devrim de demek aynı zamanda.
bir dakika burayı kessene.
Resme.